Bunlar dostlar, arkadaşlar, V I O P endeksi eksi sıfır nokta üç ile açıldı, onu söyleyelim. Tabii şu anda eşleşmeler sonucunda tavan ve tabanlara da şöyle hızlıca bakmaya başlayalım. Yeotek arkadaşlar tavan gözüküyor şu an itibariyle bu eşleşmeye göre ki seans sonuna doğru seansın açılışına değişebilir. İ S G S'ye dokuz doksan beş tavan, Gedik tavan, Tektu arkadaşlar tavan sayılır. Uluon tavana yakın, Peker Gayrimenkul tavana yakın, İCUX tavana yakın şeklinde arkadaşlar genel görüntü bu şekilde karşımıza çıktı. Peki tabana baktığımız zaman D A P Gayrimenkul, Kardemir Ağa, Kuyaş, Bigen'de şu anda ilk verilere göre, eşleşmelere göre taban açılacak gibi gözüküyor. Şimdi şöyle arkadaşlar kaydırayım. Kendinizde hisseleriniz varsa bakın soldakiler tavan yüksek yani artı açanlar, daha doğrusu eşleşenler, sağdakiler de arkadaşlar eksi eşleşenler olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle yavaş yavaş kaydırıyorum. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar şuradan bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Nedir ne değildir diye. Burası sonra hacimsel olarak arkadaşlar hisseleri değerlendireceğim. Kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar diyelim ve hemen yan tarafa bir geçelim şöyle. Hemen şöyle burası da arkadaşlar hacimsel olarak en fazla e, hacime sahip şu saat itibariyle kendiniz de görebilirsiniz. Burada da arkadaşlar yüksek olan hacimsel olarak en yüksek şu anda eşleşmeye sahip miktarsal olarak hisseler olarak karşımızda duruyor.